Gel.
Müsaitseniz gelebilir miyiz müdürüm?
Adanalı. Senin kızın bu sabah dönmüyor muydu Selanik'e?
Dönüyordu müdürüm de son anda planda bir değişiklik oldu. Sofya bir süre daha benimle kalacak. Maria da bu sırada Yunan gizli servisiyle görüşüp her şeyi Sofya ve kendisi için tamamen güvenli hale getirecek.
Hadi bakalım. Sevindim. Yalnız Maria'nın durumu da çok karışık biliyorsun. Bizim istihbarat bölümüne de bu konu hakkında bilgi vermek zorundasın.
Hı hı. Biliyorum. Atlamadım. Yani çağırdılar zaten. Gidip bildiğim her şeyi anlatacağım.
Aferin.
Ah! Yunanistan numarası bu. Annem arıyor. Alo? Ne? Tüh.
Sofya? Kızım ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Annemin uçağı. Ege Denizi üzerinde kaybolmuş. Son 6 saattir uçaktan hiçbir sinyal alamıyorlarmış. Uçak denize düşmüş. Galiba bu kez annem sahiden öldü.
Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, dize indi şimdi gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan öldü Gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan öldü gönlüm.